Şandı. Eşka memozin ve vekya me can dilo sevdaya men
Oğlum. Ben doğduğumda evde ekmek yokmuş lan. Feleğin şaplağını yedim lan ben. Hı. Bozar mı sandın acıları?
Önlenemez yükselişlerdeyim. Ne kadar isterseniz isteyin engelleyemezsiniz. Çelik kanatlarım var benim. Ateş olsanız kaç yazar. Kanatlanır içinizden geçerim.
I swing my arm in a figure of eight. Oh, I won't leave till the whole clip empty. Them boy ain't none but pagans. I can see why them boy love envy. I want LV, Prada, or Gucci. I might just offend my ops and
Başı saralım, hadi her şeyi en başta yaşayalım. Vurur sigara, seni geçeriz zaman.
Corvette, Corvette, hop in a motherfucking jet like that. And that, and that like that. They were like, Pop, why you all like that? Why you tall like that? Why you all like that? I'm up for Eddie, I'm up. I throw.
Quiero conquistarla porque sé que me conviene. Quiere, voy a darle.
Hayat büyülü bir oyundur ve bu oyunda ilkler asla unutulmaz. İlk bakış, ilk gülümseme, ilk heyecan, ilk aşk.
Öykü, elbisen ne kadar yakışmış.
Teşekkür ederim. İlk hayal kırıklığı, ilk gözyaşı ve en önemlisi de ilk kalp sancısı. O öyle bir acıdır ki her şey bitti zannedersin. Sonra hiç beklemediğin bir anda sihirli bir dokunuşla her şey değişir.
普段無産物かな上手に生きるヒント教えてよ。やわりふわりオブラートにすく包む無数の熱直接的バッサリ人両断される毎日。愛して返して今までの分。君が言う私は君の中の私、悲しみ憎しみ救い出すのは君が
Kader görünmez bir el tarafından yeniden yazılacak ve iyilerin intikamı kötülerin günahından daha acımasız olacak. Daha acımasız olacak. Gökte yıldız çok, ay bir tane. Dünyada şehir çok, Diyarbakır bir tane.
Yar dine yar dine le de la la merdine. Yar dine yar dine le de la la.
Were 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 canê dike bûka servanê. Were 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 canê dike bûka servanê.
Naber hani keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık o kafana yiğidim. Yeri geldi ağlamadın kahvemizden geri. Küllerinden doğdum ama hani bize pasta. Bağcılar da korsan alıp götür bizim varsa. Kalmadı.
Güldüğümüze bakmayın.
Çoğunuzu sevmiyoruz.
А я под Оренбургом, фонтанчик с черным дельфином.
Yıkılana kadar değil, yok olana kadar dik duracağım.
El alem değil, 50 alem konuşsa da ben kendimden emin olduğum sürece el alkışlar, alem de izler.
Dağılmayan sisler yine var. Göz gözü görmez oldu, kim öldü kim sağ. Umudumu kaybet.
Yaşamak isterken delicesine.
Ölümü özledik anne.
Camları düştü yerlere, elim elim kan içinde.
Erkek olabilirsin ama kadına el kaldırıyorsan bacım sayılırsın.
Hop hop hop, ne yapıyorsun arkadaş?
İki dakika abi, Allah'ına.
Böyle bir şey yok ya.
Abi Kız arkadaş bak istiyorsa rezil ettin bizi, gaza bas.
I tried to scream, but my head was underwater. They called me weak.
Adımızı karalamaya çalışan olacak. Hayat bu dayı bize zoru sunacak. Ama yolumuzu bulacağız. Yolumuzu bulacağız. Zoru seven herkesi yanımıza alacağız. Bir gece güleceğiz, kaybınız olacak. O gece de abilerim bizi soracak. Mahalle başı.
Düşüncelerimin içinde çok kayboluyorum. Kayboluyorum. Çıkamıyorum. Yol bulamıyorum. Çok düşünüyorum her şeyi.
Kimsemiz yok belki ama kimseye de ihtiyacımız yok. Ben hayatın kendisiyle savaştım. Şahıslarına takılmam. Ezer geçerim. Ölüm var, ödün yok.
Beni iyi tanı. Bana saygısızlık alemde bir defa yapılır.
Vay, naber hani keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık o kafana yiğidim. Yeri geldi ağlamadın kahvemizden geri. Küllerinden doğdum ama hani bize pasta. Bağcılar da korsan alıp götür bizim varsa. Kalmadı.
Ay kızım, benim bir derdim var ama. Baktım gözlerin ağlıyor o yok deyip. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var. Yıllar oldu.
Sen anca hep kalp kırarsın, aşk senin neyine? Bu şarkıyı sana tuttum, aç sesi dinle. Deli bile deli bile deli bile veriyor senden.
Every time the beat drop.
Senin cesaret edemediğin riskleri alanlar senin istediğin hayatı yaşarlar.
Ben senden korkmuyorum Ramiz abi. Hiçbir zaman korkmadım senden.
Titreme o zaman karşımda. Adam gibi dur.